Sevgili izleyenler, Sivas Gündemi programı ile karşınızdayım. İlk haberimizle başlıyoruz. on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimler Büyük Birlik Partisi Sivas Milletvekili aday adayları belli oldu. on dört Mayıs seçimlerinde İYİ Partisi Sivas Milletvekili olmak için aday adayı olan kişiler belli oldu. İYİ Parti Merkez İlçe Başkanı Melih Uçmaz sosyal medyasından listeyi kamu ile paylaştı. Cumhuriyet Halk Partisi Sivas İl Örgütü Sivas Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimine yönelik aday adaylarını tanıttılar. Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından Sivas'ta misafir edilen depremzede vatandaşlara Sivas Valiliği tarafından iftar programı düzenlenecek. Sivas'ta manav tezgahlarına çıkan yeşil eriğin tanesi on liradan, kilosu ise bin liradan satışa sunuldu. Rıza Çalımbay, Avrupa'da güzel işler yapmaya çalıştık. Yaptık da ülkemize çok puanlar kazandırdık. Hem taraftarımıza hem de Türkiye'ye güzel maçlar seyrettirdik. Anadolu takımı olarak mükemmel işler yaptık. Oyuncularıma tek tek teşekkür ettim. Gerçekten güzel günler yaşattılar, dedi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yapılan ve yapıldığı yıldan itibaren hizmet veren Kılıç Arslan İlkokulu çürük zemin nedeniyle yıkıldı. Okulda eğitim gören öğrenciler başka okula nakledildi. Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hakan Demirgil, deprem nedeniyle Sivas'a yerleşen ve hayatını memleketimizde sürdüren depremzede vatandaşlarımız için seferber oldu. on dört Mayıs seçimlerine yaklaşırken milletvekili aday adayları çalışmalarına hız kazandırdı. AK Parti Milletvekili adayı Fehmi Deniz bu kapsamda Sivas Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Hakan Sezer'i ziyaret etti. Araştırma görevlisi Sibel Armağan Benek, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mimarlık Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nde Çöp Değil adlı sergi düzenledi. Kültür Merkezi'nde düzenlenen sergiye akademisyenler ve davetliler katıldı. Sevgili izleyenler, Sivas Gündemi programı ile karşınızda oldum. Haberlerimizin detaylarını Sivas Haber üç yüz kırk altı nokta com sitesinden ulaşabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.